Kolay gelsin ülkenin dünyası.
Sağ ol, sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Ben burada köfte pişiriyorum. Köfte kızartıyorum.
Hadi ya. Oo.
İçeriye tüpün orayı şey yapıyor, yağ yapıyor, kokutuyor.
Heh.
Ben de burada hemen tavada kızartıyoruz.
Bak görüyorsun değil mi?
Otur kalk. Kalk bir kalk.
Enişte iyiydi böyle.
Doğru olmaz. Yalnız düşme, gevşedim düşebilir, dikkatli ol.
Tamam. <laughs>
Dur.
Ha, bak burada pişirdim.
Oho.
Kızarttım bak burada. Bu tarafta.
Oo.
Bak görüyor musun?
Maşallah ne güzel olmuş.
Ha, kapadım böyle ağzını bu çiğleri.
Tamam. Burada pişiriyor ha.
Bak burada böyle. İnşallah.
Ne güzel.
Ha.
Aşağıya sen gel, buraya gel.
Şöminede köfte kızartma ha.
Şöminede. Aha bak ne güzel bak. Ha.
Oho.
Ha,
Ben şurada otur işte. Eniştenin bir şeysi.
Heh.
<laughs>
<laughs> Enişte mi elektronik sistem.
Ay enişte bana da yapalım inşallah.
Yapalım.
Yürü.
Böyle bu gibi.
Tek başıma başaramıyoruz da yanıma bir usta yapalım.
Tamam tamam, ustalığını buluruz bir usta. Ya annem de orada bak.
Ne diyor anne?
Yok.
Ana ne yapıyorsun? Akıllı telefondan mesaj mı atıyorsun? Facebook'a mı giriyorsun ana? Sen ne yapıyorsun orada ya? He? Yılanları gördün mü derede?
Burada iyi gören bacıdan Ora gitme, ora ceylan yapıyor. Ora ceylan yapıyor ora. Ceylan yapıyor. Pişti hacı pişti.
Oh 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 oh.
Hı.
Köfteye gel köfteye.
Kuzu köfte. Ablam da yaptı. Sen yemezsin diye.
Böyle kuşluk yemeği yiyorduk. Dedem rahmetli yılanın üstüne mi oturdu Ülker? Çağılın içinden mi çıktı bilmiyorum.
Allah Allah.
Abo.
Ya ocağı sövünesi diyor, bir yemek yiyeceğim dedi, ağız yüzü yedirmedi diyor, karınca sanıyor.
Abo.
Eğer şimdi yemeği yedi, öyle kaldırıverdiydi ayağını. Koca yılan aha bu kadar
Ana.
Hoppa.
altından.
İyi ısırmamış.
Isır mı dedi, kıpırdıyormuş altında. O da karınca zannediyor.
Allah Allah.
Ya karıncayla altından kıpırdan
Karıncayla o kadar.
İşte ne bileyim ben gay onu öyle mi
koskocaman yılan.
<laughs> Vay anasını ya.
zannediyor gay. O da ocağı sövünesi karınca diyor. Yemeği de yedirmedi diyor. Öyle yemeği yedi ayağını kaldırıverdiydi faş çağla.
Şey ama o
<coughs> Abi ya.
Ayşe yenge otlu bezme verem.
Allah emretmeyince
Var var.
Tabii.
Var mı?
sokmazmış ya.
Bölük var işte bak eğer şeyse burada.
Sok derse sok. Onun kaynanam soktu.
Veya şeyin
Hı.
Ayşe yenge bundan otludan ye.
Verin Yılandan korkuyorum.
Ya yılandan herkes korkar da.
Kaba kuyruk şey deste çekiyormuşlar.
Yok ben korkmuyorum işte.
Eski köyden ne de dediler.
Soğuk gözlü, soğuk gözlü korkulu yılandan.
Çay burada şeyin üstünde mi?
Ha.
Ha, ben doldur gelirim.
Ondan sonra desteği bir kaldırıyordu, boynundan bir sokuyor. Destenin altındaymışmış.
Hı. Sokağa her şey eder yılan.
O şeyini de sokmuş ya.
Avlusu da bir dağıldı mı daha çaresi yok.
Ayşinle.
Hele hele kafaya yakıyor
Ha.
Küçük engele o Naciye'yle komşusu var.
dağıldı mı sakat?
Nedim Hoca diyorlar. Onun elinden sokmuş, davul gibi buraya kadar kolu şişmiş. Küçük engeleymiş. Kemal Paşa'ya zor yetiştirmişler.
Şey Kıran'da biz Naciye en büyük, biz de küçüğüz. Malları eridik. Yoğurdundan ekmek yiyoruz. Tamam mı enişte?
Hı.
Böyle yazlıkta üstümüzde öz. Bir şey hış yapıyor böyle.
Diyorum gelemedik.
Biz de iki kıyımıza bakıyoruz. Bir şey yok, yiyoruz ama hiç tavana bakma aklımıza gelmiyor. Daha sesi çoğalttı bu.
O bir an kıskanıyor mu ne diyor?
Böyle Naciye kafasını kaldırdı. Anam yılan dememizle biz sofradan kalkmaya kalkışınca yoğurdun içine şap diye kendini attı.
O bir an.
Aa.
Hoppa.
Koca bir yılan. Çıktık da gidiverdik enişte, daha dama kim girer? O yoğurt çanağını falan
<laughs>
Bak.
ders getirdi. İçine attı kendini, biz kaçtık, nereye gitti bilmiyorum.
Düşmüştür.
Ha.
Düş. Öze böyle
Abo.
Yok o yoğurdu çok severmiş ya.
dolanmış ama ses çıkarıyor. Ses böyle haşır haşır ses çıkarıyor.
Yoğurdu.
Yoğurdu süte gelirmiş.
Yoğurdu da geliyormuş.
Herhalde susadı mı?
Geliyor da düşmüştür o.
Düşmüştür değil mi?
Vallahi düşmüş.
Çıktık da gidiverdik. <laughs> Videoya çekecektik Şahin. <laughs>
Hı.
Şey,
Gay biz daha dama girmedik. Ne oldu bilmiyorum sonra.
ne oldu?
Ne?
Gittik kaçtık biz her birimiz her yere, çayıra
Git <laughs> Allah.
Demek siz orada yoğurmuşsunuz.
yukarı.
Biz orada Gram'da Bilal elimizde buğday biçiyorduk. Baklalığa mı ne gittik? Sizin analık şey yaptı.
Şahin su ver bana.
Nazlı bize oradan bir şey mi verdi?
Su mu vereyim?
Bezme mi verdi? Ha herhalde bezme verdi, bezme.
Bezme de vermiştir, süt de ver. Bir kere süt de verdiydik Bilal'a.
Öyle mi?
Demek sen varmışsın o zaman orada.
Süt verdik.
Bezmi verdi adam. Biz de bir yanında biçiyorduk o. Sizin kırış yerinin yanında yer vardı.
Değil mi? Şimdi.
Bilal 6-7 yaşındaydı.
Bilal 6-7 yaşındaydı.
Yok, 6-7 aylıktı. 7 aylıktı.
Yoktu, bebekti. Ablam geldi oraya. Ben unutmadım.
Şey,
Ablamda mavi başörtüsü vardı. Açık mavi öyle bağlamış idi.
7 aylığıydı. Aralıkta aralığın <coughs> şey, o aralığın birinde doğdu. O da Haziran Temmuz sonunda 7 aylık falandı.
Oradan süt işte ablam işte sütü pişirdik biz. Ocakta tavada hiç unutmuyorum. Soğuttu ablam kapta. Şişesine koydu Bilal'ın biberonunu.
O son orağımız oldu.
Gitti.
Virana sen beni yolladın değil mi?
İşte aynı o sene.
Ablan hazırlansın dedin. Abla dedim, <laughs> eniştem seni bekliyor köyde. Ablam zaten gidemeyip duruyormuş. Bunalmış o.
Ya.
<laughs> Gel. Hadi süs. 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 Allah.
Atıyor Şahin
Ha. Hadi. Hop. <laughs> Gel. Gel. Ne yapıyorsun abla?
İyiyim ablam, doktora geldim. İlaç yazdırırım diye de birkaç ilacım var. O da gelmemiş daha.
Doktor nerede?
Buraya geliyor ya.
Bura doktor buraya mı geliyor?
Ha?
Ha, ne iyiymiş ya.
İlaç yazdırıyorlar.
Ha.
Muayene ediyorum bilmiyorum da. Sadece ilaç yazdıracağım.
İyi iyi abla ya.
Yarın da Simav'a gideceğim gözden anam.
Baba ya ne diyor lan bu? <laughs> Kadir. Arkamdan ya tosluyor beni buna. Çok sevdi. Gel gel hadi bakalım gel. Hadi. Hop. Hadi hop hadi gel. <laughs> Gelmiş tosluyor arkamdan yani.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun Kadir? İyisin.
İyi vallahi işte hayvanla geliyorum. Sen ne yaptın?
Tamam. İyi şükürler olsun valla.
Ne diyorsun? Gidemiyorsun yoksa?
Yok, seni bekliyorum.
Beni bekliyorsun değil mi? İyi gidem.
Ha tamam.
Bakan bir.
Ama sizin şeyleri.